Herkese merhabalar, Severek Pişir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam ölçüsüyle, kıvamıyla nefis bir tarifim olan cevizli revani yapacağız. Hadi hep beraber yapmaya başlayalım. İlk önce tatlımızın şerbetini yapalım. üç su bardağı toz şekerini tenceremize alalım. Ardından üç buçuk su bardağı suyu da tenceremize alıp şeker tamamen eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridikten sonra ocağımızı açıp kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayan şerbetimizin içerisine bir dilim limon ekleyip kısık ateşte on beş yirmi dakika kadar kaynatıp soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğusun, kekimizi yapalım. üç adet yumurtayı derin bir kaseye alıyorum. Ardından bir su bardağı toz şekeri de ekleyip köpük köpük beyaz krema kıvamı alana kadar mikser yardımıyla çırpıyorum. Şerbetin iyice içine çekmesi için yumurta ve şekeri güzelce çırpmaya dikkat edelim. Gördüğünüz gibi krema kıvamı aldı. Çırpma işleminden sonra bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir su bardağı rondodan iyice ufaladığım ceviz ve bir paket vanilya da ekleyip iyice karıştırıyorum. Yoğun bir şekilde çırpmamaya dikkat edelim, yoksa yumurta söner, istediğimiz kabarıklığı alamayız. İyice özleşene kadar karıştırdım. Şimdi kıvamına göre un eklemesi yapacağım. Bir paket kabartma tozu ve bir su bardağı un eleyerek kek harcımızı ilave ediyorum. Kek harcından eleyerek eklemeye dikkat ediyorum. Böylece keklerimiz yumuşak ve güzel bir kıvam alıyor. Spatula yardımıyla hafif hafif karıştırıyorum. Harcımı karıştırıp kontrol ediyorum. Harcımız ne cıvık ne de çok sert bir kıvam alsın. Harcım cıvık olduğu için yarım su bardağı un eklemesi yapıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Harcımız istediğimiz kıvama geldi. Sıvı yağ ile yağlamış olduğum borcama kek harcımı döküyorum. Spatula yardımıyla her tarafı eşit olacak şekilde düzeltiyorum.
Kek harcımızı düzelttik. Şimdi fırına yüz seksen derece fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Kekimiz muhteşem bir şekilde pişti. Nar gibi kızardı. İlk sıcaklığı çıkmış kekimizin üzerine soğuk şerbetimizi her tarafına eşit bir şekilde gelecek şekilde döküyorum. Şerbetimizi dökerken kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları izleyip beğenmeyi unutmayın. Kanalımın büyümesi ve farklı tariflerimin gelmesi için desteğiniz benim için çok önemli. Cevizli revaniyi iki saat buzdolabında dinlendirdim. Revanimiz dinlendi. Şimdi dilimlere ayıracağım. Kekimizi dilimlere ayırdık. Şimdi biraz süsleyelim. Ben üzerini cevizle ve fıstık tozuyla süsledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Cevizli revani hiç yapmadıysanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Garanti tariftir. Siz de denedikten sonra bana hak vereceğinizden eminim. Gerçekten çok lezzetli, çok farklı bir lezzet oldu. Çok güzel bir şekilde de süsledik. Dokusunu sizin de görmenizi istediğim için servis tabağına alıyorum. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş, muhteşem oldu. Gerçekten hem farklı hem de değişik bir aroması oluyor. Hemen deneyin. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.